Güneş küstü ikimize, bir daha doğar mı? Kokun kaldı bedenimden, daha çıkar mı? Güneş küstü ikimize, bir daha doğar mı?
Bitmedi içindeki savaşın.
Kokun kaldı bedenimden, daha çıkar mı?
Bitmedi.
Yine de gel ey gönül, yüreğim sensizliğinde. Söküp atamam seni, sevdan derin.
O kadar uğraştım ki seni yaşatmak için. Türküler söyledim. Su verdim.
Sen de gidersen eğer, nasıl geçer geceler?
Sevdim. Yine de yaşatamadım ama.
Kim seni böyle sever?
İzin vermediler.
Aşk bizi sürgün eder.
Bırakmadılar sana bakayım.
Sen de gidersen eğer,
Sen de öldün.
nasıl geçer geceler? Kim seni böyle sever?
Ben de öldüm Gül.
Aşk bizi sürgün eder.
Miran. Aga. Hiçbir şey deme aga. Hiçbir şey deme.
Gecenin karanlığı aydınlığa döner mi? Çaresizce yol gözlemek bir gün biter mi?
Artık bülbül gelmeyecek.
Gecenin karanlığı aydınlığa döner mi?
Artık türküler de yok.
Çaresizce yol gözlemek bir gün biter mi? Ayrılığın şarkısını söyledim sen dinle diye. Duyar mısın, dinler misin? Neredesin, nerede?
Sen de gidersen eğer, nasıl geçer geceler? Kim seni böyle sever? Aşk bizi sürgün eder. Sen de gidersen eğer, nasıl geçer geceler? Kim seni böyle sever? Aşk bizi sürgün eder.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.